Merhabalar. Tablet kalemime bakın. Arkadaşlar ilk defa tablet kalemi var. Bakar mısınız böyle? Ben size demiştim.
Beni görmediler.
Alın görün diyor. Arkadaşlar şimdi biz
Vaka vaka.
Toca Boca oynayacağız.
Toca boca.
Evet, Toca Boca. Yani Doka Vişkişko. Evimizi böyle filan yaptık işte. Burası ablalar odası.
Apaka.
Burası da erkeklerin odası.
Erkek odası.
Burası da mutfak.
Evet.
Burada şey de var ya, koltuk. Evet. Çok güzel bir evimiz var. Şimdi gelip geliyor.
Hediyeleri alıyoruz.
Evet. Şimdi Rüya'la beraber gidelim. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Ya öyle yapma ya. Çok sinir.
Ya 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 ya.
Süre mi var burada?
Yo, evet.
Nasıl süre var? Bitmek mi üzere?
Ama arkadaşlar göremiyor. Değil mi?
Evet, biz görebiliyoruz.
Evet. Size bir böyle kalp yapalım.
Hediye.
Kalp.
Ben yapabilir miyim?
Ben bir tamam kırmızı yapacağım. Ben kırmızı. Bir tane böyle size bir kalp.
Abone.
Abone olun ve her şeyi yapayım size.
Bir tane mi çıktı sence?
Arkadaşlar. Neden böyle?
Al al. Al çabuk al çabuk.
Aa. Aldım.
Çabuk al. Al.
Vela so vela kızo. Bir tane ben bundan alacağım.
Aşkım abartma.
Rüya bana aşk değil.
<laughs>
<laughs> Salak mısın sen?
Abi abartma.
Aa!
Bu ne?
Ama sana yakıştı.
Bu bakayım bakayım.
Kıyafet çiçekli. Bunu hediye kutu yapalım.
Beğenmedim be.
Çok tatlı.
Rüzgar burada ben her şeyi aldım. Bunların şey... Oha.
Arkadaşlar Rüya'nın dünyanın da Toca Boca'yı satın almış arkadaşlar. Şu an Toca Boca Rüya'nın satın aldığını göreceksiniz bir videoda. Değil mi Rüya?
Evet. Ben Avatar'da da bu dünyaya da satın aldım.
Arkadaşlar biz avatarla arkadaş olduk Rüya'la.
Evet.
Ama yaptık yaptık olmadı.
Evet. Olmadı sizi küçük orospular.
Böyle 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 Rüya böyle. Böyle yapıyor arkadaşlar.
Benim öyle istiyor.
Aa!
Aa! Aa! Ya bak şurada kıyafet var.
Bu ne ya? Ben bunu istemiyorum.
Kıyafet var.
Tablet bu ne? Sen mi satın aldın bunu?
Evet.
Sen bana mı hediye ettin? Bana mı gönderdin?
Evet.
Nasıl gönderdin?
Ne bileyim. Kendisi gönderdi.
Bunu mu gönderdin?
Evet.
Rüya bu ne ya?
Ben bunların bütün hepsini sana gönderdim.
Aa ben bunu alacağım.
Bunu sana gönderdim. Burnuna bir şey vardı. Çıksın bakayım.
Ben bunu almak için köpek alacağım bunu.
Tamam.
Köpek. Köpek.
Köpek alabilirsin sana.
Koyalım bu şöyle.
Arkadaşlar videoda ben kendi evimi gösterebilirim. Değil mi?
Evet.
Benim de videom gelecek.
Evet.
Sen bunu nasıl yaptın?
Ne?
Sen bunu video nasıl yaptın?
Attım. Paylaştım. Değil mi arkadaşlar?
Bana at paylaşsana.
Benim hesabıma gir.
Tamam yapacağım dur.
Ha.
Arkadaşlar Rüzgar birazcık
Sana bir gözlük mü alabiliriz?
Çocukların hiç oyuncakları yok, alsana onu.
Bir tane bundan.
Taç al, taç taç.
Taç ne?
Ya havuza gidiyorsunuz ya, bu kıyafetten alabilirsiniz.
Bak. Ha, evet alalım.
O kutuyu da al istiyorsan.
Kutuyu alamam. Senin için aldık bunu.
Anne bak bunu da alabilirsin, şu ikisini alabilirsin.
Bak buraya bana bir, sana kardeşine bir toka alalım.
Bir tane şapka. Şapka.
Burası kız şeyleri. Burası erkek. Burası ay. İzin verme. Bak burada bak. Lan! Burası erkeklerin. Burası erkeklerin şeyi.
Burası kızların şeyi.
Evet.
Bak bunu alabilirsin, bunu alabilirsin, bunu alabilirsin.
Rüyada daha çok var. Aa doğum günü. Bizim için.
Çocukların için.
Evet.
Bak 3 tane şey görüyorum. Bir şaka görmüştüm. Tacı alsana ablaya. Tablet al.
Tablet.
Hı. Çocukların
Bize alacağız.
Evet bize alacağız.
Hayır. Erkekler.
İkimiz İkimizi kullanabiliriz ki çocuklar kavga etmez inşallah.
Bu bizim erkeklerimiz. Bunu da pakete koyalım. Bunu da pakete koyalım.
Koyduk. Arkadaşlar. Tablet kalemiyle çok iyi anlaşıyoruz değil mi?
Evet, bak slime alabilirsin.
Slime.
Slime. Ben gördüm. Bak bundan alabilirsin bir tane daha.
Sizin için Rüya slime'ı buraya bıraktım.
Rüzgar bak sen bundan aldın ya bir tane, biz de bunu alabiliriz. 20 20.
Ay.
20 21 220.
Rüya gel. Burada he, bizde ceket çıktı. Ceket çantası alalım. Bu da bizim.
Bunu alsana bize, bu bizim için.
Ha, tamam. Alalım.
Şunu bak. Alamadım. Alam.
Alıyorum.
Ben de geleceğim. Hayır.
Aldım.
Ben de geleceğim.
Ne?
Ben de geleceğim.
Nereye?
Yok, konfeti ne yaptın? Paketledim. Bardak.
Çiçek.
Bardak.
Tamam, bardak alalım.
Bardak. Sen hiç almadın bunları.
Ben bundan alacağım.
Babam mı uyandı sanki?
Evet.
Gel bakalım mı? Bunu senin için. Gri sever misin?
Griyi severim.
Bak orada. Gri.
Ama gri almayacağım.
Çok yakışıklı olmuş. Bak cüzdan ablanın üstüne alabilirsin.
Yapma.
Bak bunu alabilirsin.
Bunu alalım. Rüya. Bak bu bizim, tamam mı?
Bunu kendi kendime yaptım.
Bu bizim. O şey bizim. O şey sizin. Ama bunu köpeğimize alabiliriz.
Onu niye?
Tamam, bitti. Şimdi.
Rüzgar ama onu almadın.
Ne?
Şu.
Alalım bunu. Hop aldık. Şimdi geliyoruz.
Ha, şunu almadın.
Ne? Evet.
Şunu almadın.
Bunu almayacağız.
Kendisi mi giyecek çocuk?
Durun arkadaşlar.
Allah!
Bu bizimdi. Hoppa. Koyalım şöyle.
Bir tane adam Allah Ekber diye. Bir tane
Biz gelip geliyoruz Liya'la. Geldik.
videomuza geldik.
Kardeş. Yapma yapma.
En az kim aldı?
Ha?
En az kim aldı?
Ben siz.
Niye biz alıyoruz en az?
Çocuklar bak size de alsak kızlara konuştum.
Aa, çocuklar bak seni aldım. Tamam abiciğim yuppi. Abiciğim ne aldın siz?
Abiciğim bak size de aldım. Ay çok tatlı.
Üşümeyin. İyi mi? Üşümeyin.
Evet şu bitti.
Rüzgar ya yatak odasına gidelim mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devamını da gelmesini istiyorsanız abone olun değil mi Rüya?
Evet, bay bay.
Bay bay.